Şu an nereye geldik?
Biz gəldik Fəxri Xiyaban.
Namık abi. Birçok
Burada dahi böyük sənətkarlar, prezidentin, başqanlar, böyük sənətkarlar hamısı burada dəfn olunub.
büyük sanatçıların, başkanlar, önemli kişilerin defne olduğu yerler.
Önəmli, Aysu. Bu Azərbaycan.
Azerbaycan için önemli.
Bu Rəşid Behbudov.
Bakın dün Reşit Behbudov'un
Dünən konsertə getdi ya. Saray.
salonuna gittiğimiz, konserinde gittiğimiz salonun sahibi isim verilmiş olan Reşit Behbudov
Ay sol, bax bu. Ay sol, bax sahibi. Onun adı. 89-cu ildə rəhmətə gedib.
Çok ünlü bir şarkıcı arkadaşlar.
1989'da vefat etmiş.
Bu SSR xalq bəstəkarı Tofiq Quliyev.
Tofik
Tofiq Ələkbəroğlu Quliyev. Bəstəkar.
Bestekar.
Bəstə.
Arkasında da piyano. Bakın.
Vasif Adıgözəlov. Bu da bəstəkardır.
Vasif Zülfikaroğlu. O notalar var.
Aynen.
Ha.
Mezarın üzeri, mezarı bu değil mi?
Şimdi mezarlığı nerede oluyor?
Kendi şarkısı. Karabağ
Kendi
Bura
Şikestesi.
şarkısı.
məzarlıqdır.
Karabağ şarkısı var ya.
Hamısı məzarlıqdır.
Karabağ Şikestesi'nin bestecisi mi kendisi?
Şikeste. Aynen.
Bu
Allegro non freppo. Ne yazıyor, ne yazıyor?
Bu da opera oxuyanı.
Opera okuyan Azerbaycanlı bir
Azərbaycanlı xalq artisti Lütfiyar İmam.
halk
Bu dünya şöhrətlidir.
dünya şöhreti var. Lütfiyar İmanov.
Hacı Bey.
Dahi Üzeyir bəy Hacıbəyov.
Üzeyir Hacıbeyov.
Konservatoriya getdi ya.
Ha.
Onun adına Dahi Üzeyir bəy Hacıbəyov.
Onun adına bir konservatuar.
Bəli, bəli.
Burada o kadar çok sanatçı var ki.
Çok.
Bəli.
Bunların hepsini bitiremeyiz.
Ama sanatçılara verilen kıymet
Evet. Ben dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey görmedim.
ben de görmedim.
Yani inanılmaz.
Akademik Mir Qasımov. Elmlər Akademiyasının prezidenti.
İlk başbakanı.
İlk başka, ilk burada.
Ha.
Yani gerçekten hani bir mezarlıktayız şu anda ama verilen değer büyüleyici arkadaşlar. Yani sanatı sanatçıya, ilim adamına buradaki böyle bir şey ben ilk defa görüyorum. Serdar, sen gördün mü? Yani böyle bir şey ben görmedim. Ama demek ki biraz böyle şeyleri buradan tanımak gerekiyor. Yani bir şeye değer veriyorsanız yaşarken de ölürken de veriyorsunuz demek ki. Öldükten sonra da veriyorsunuz.
Bəli.
Bu çok üst düzey.
Çok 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 özel bir şey yani.
Çok üst düzey bu.
Bu
Gəlin
Çok üst düzey.
gerçekten bambaşka bir şey.
göstərim yanında.
Hani Azerbaycan'ın bambaşka bir ne kadar değer verdiğinin sanata, sanatçıya acayip acayip bir şey. İlk defa hayatımda böyle bir şeyle karşılaştım. Tamamen biz bu sanatçılarımıza, daha iyi insanlarımıza kıymet veriyoruz. Gelecek nesiller de tanısın diye yapılmış.
Evet.
O kadar belli ki yani her şey apayrı. Şuna bakın, şuraya bakın.
Bu dramaturq, yazıcı, ikinci katib Şıxəli Qurbanov. Mənim qohumumdur.
Babası.
Öyle mi? Akraba.
Bu mənim nənəmin, annemin annesinin Dayısının oğludur.
Yazar. Yazar.
Dramaturq, yazar.
Yazar.
Həm də prezidentin müavini olub o vaxtı.
Okey.
Azərbaycan xalq şairi Səməd Vurğun. O bu şeiri yazıb. El bilir ki, sən mənimsən, yurdum, yuvam, məskənimsən, anam doğma vətənimsən. Ayrılarmı könül candan, Azərbaycan, Azərbaycan. Onun şeiridir.
Çok güzel. Çok çok. Çok güzel.
Bu dahi bülbüldür. Bunun adına musiqi məktəbi var, 11 illik.
Hı hı.
Vüqar oranı qurtarıb.
Ha öyle mi?
Ha, o 11 illik məktəbdir, musiqi məktəbi, Bülbül.
Oradan mezun. 11 yıllık bir müzik maçı.
Onun oğlu, o da bəstəkardır, Polad Bülbüloğlu.
Ne kadar büyük bir Polat Bülbüloğlu.
Ha.
Matematik ilminin
Matematika elminin dahisidir bu.
dahisi.
Güzel yapmışlar heykelleri.
Çok.
Yani resmen onu tanıyorsun.
Heykeller dehşet. Tabii tabii.
O, evet.
Kimmiş?
Kimmiş? Evet.
Nasıl bir yüzü varmış? Nasıl dururmuş? Nasıl belli hareketleri varmış? Hepsini yapmışlar. Haydar Aliyev'in değil mi?
Ha.
Arkadaşlar hiç ömrünüzde böyle bir gördünüz mü yani? Ya da başka bir ülkede gördünüz mü bilmiyorum. Gören varsa yazsın videonun altına. Ben böyle bir şey görmedim yani. Böyle bir kabir, mezarlık hiç rastlamadım yani. Şairler, bestekarlar, devlet adamları, ilim adamlarından oluşan bir mezarlık ve başlarında kendilerini anlatan bir heykel. Çok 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 inanılmaz. Birinci mezarlık, bir tane daha varmış arkadaşlar da.
Bu birincidir, məzarlıq. Bir dənə də var ikinci.
İkinci mezarlık da var böyle.
Ha, ikinci məzarlıq var, o yuxarıdadır.
Yukarıda.
Mezarlıqlara prezidentin xüsusi göstərişi ilə burada dəfn edirlər.
Başkan, ülke başkanı buraya defnediyor.
Başqan, ölkə başqanının göstərişi ilə burada dəfn edirlər.
Evet.